Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir genel bakışla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Yamaha R125. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim ilk başta. Bunun ağır bakımlarını yaptık, temizledik şöyle detaylı. Şöyle dedim size bir tanıtayım. Hemen bilmeyen arkadaşların teknik özellikleri verelim. 120 cc tek silindir su soğutmalı enjeksiyonlu bir motor bloğumuz var biliyorsunuz. 15 beygir güç üretiyor. 129 kilogram ağırlığımız var arkadaşlar. Önde 290 mm disk kullanıyor. Arkada 230 mm disk kullanıyor. Sahibinden.com'a baktım. Ocak 2023 itibariyle kaç para satılıyor diye. 35 bin liradan başlıyor. Yeni kasalarda 145 bin liraya dayanan fiyatlar gördüm arkadaşlar. 145 bin lira istiyor yeni kasasına. 2017 model. O da enteresan. Gerçi bu motorun şöyle bir enteresan bir özelliği var. Bu motoru çıktığında zaten R25'ten pahalı satılıyordu. Ki parçaları da R25'ten daha pahalı arkadaşlar. Bunu da antiparantez söyleyelim. Şimdi motorla ilgili ne söyleyebilirsiniz abi? Sen yıllardır bunu hakimsin. Çok da tamir ettik bununla. Şimdi bu motorun belli başlı tabii sıkıntıları var arkadaşlar. Şimdi olay ne? Mesela bir kez benzin pompası sıkıntısı meşhurdur bunlarda. Benzin pompası da ciddi paradır. Onu uyarayım. Granajları çok pahalı arkadaşlar ki orijinal granaj desteğini Yamaha'dan çok bulamıyorsunuz. Yani set granaj da çok nadir satılıyor. Parça parça, çok parçalı bir granaj var arkadaşlar. Yani şu parça bile dünya parada yani. Granajla ilgili sıkıntılar zaten şimdi bir de başlangıç motoru olduğu için birçok arkadaşımız bunu çok devirdi. Bütün granajları kırık ki bu motorda da öyle. Her yeri kırılmıştı. Buraya geldiğinde ön taraf dağınıktı. Biz onu kendi imkanlarımızla toparladık şurayı biraz. Yani bunlar aşağıda duruyordu komple. Ondan sonra şöyle bir ekranımız var. Ekran güzel. Şimdi bu ekran yeni kasaların ekranından daha iyi. Neden? Bozulmuyor çünkü. Bunun bir üst modellerinde arkadaşlar bu MT125'lerde aynı sıkıntı var. Bir üst kasalarda ekran bozulması fikstir ve tamiri de çok zor olur. Ki biz çok denedik daha önceden. Bir sürü göstergeciye de götürdük, ettik. Yani profesyonel insanlar onlar bile yapamadılar. Göstergesi de pahalı. Gösterge önemli biliyorsunuz. Vizeden geçmez çünkü motor. Manetler, elcikler fena değil. Güzel. Depo biliyorsunuz burada bir plastik kapak var arkadaşlar. Depo bunun altında. Başka ne sıkıntısı var? Şimdi bu motorların kilometreleri arttı. Özellikle 35-40 binden sonra bu motorların biyel kolluğunda boşluk olması sıkıntısı oluyor arkadaşlar. Çoğunun da motoru açılmıştır zaten. Böyle bir özelliği var. Ama motor bloğu aslında hani bakımlı bir blok, çok güzel bir çalışan sistemi var. 120'si harika çalışıyor. Ama millet tabii bunu 120'si bilinciyle kullanmadığı için top speed denemeleri yüzünden genelde bir de çok bakımsız bırakıyorlar motoru. Motoru ellerine alıyorlar. Yan sanayi piston silindir kesinlikle kabul etmez. Onu baştan da uyarayım. Bir de en büyük şeyi ne yanında handikap, bizim Güner Usta geldi şimdi.
En büyük handikaplardan bir tanesi oturuş pozisyonu çok rahatsız olması. Şimdi burada konu mankenimiz Eyüp bize yardımcı olacak. <laughs> Eyüp merhaba abicim.
Ekipmansız motoru kullanmıyorum.
Eyüp de mahsus <laughs> ekipmanlarını giydi. Dedi abi şöyle bir şey yapalım. Niye dedim giydin ekipmanları? Ekipman bilinci oluşturmak için dedi abi. Evet Eyüp.
Bir sesini duyalım hemen.
Bir sesini duyalım evet. Gerçi SC çakma egzoz var.
125 ya, takmayın bu egzozu ya.
Evet, 120 cc motor. Şimdi Eyüp üzerinde Eyüp sen RS200'ü kullanıyorsun ki Eyüp'ün RS200'ü de burada arkadaşlar. Motor yaptık onu komple. Şanzıman ilgili sıkıntı çıktı Eyüp'ün motorunda. Şimdi oturuş pozisyonu nasıl sence Eyüp?
Çok rahatsız ya.
Çok rahatsız evet.
125'e göre.
Aynen. Şimdi başlangıç arkadaşlar için normal gelebilir ama şimdi benim mesela konsepti bir adam için bu motorun hani sürüş eziyeti hani verdiği CC'ye değmiyor. Çok arkadaşlar bilekte ağrıtıyor, boyunu ağrıtan bir motosiklet. Bir daha şöyle eğilsene Eyüp. Bayağı şu şekilde kullanıyorsunuz. Genç arkadaşlar için çok sorun olmaz gerçi. Bizim yaş grubunu <laughs> artık yani bu tarz şeyler. Vallahi en böyle yani eksilerden bir tanesi arkadaşlar bunun oturuş pozisyonunun biraz rahatsız olması. Onun haricinde böyle zorladığınızda 130-135 km hıza çok rahatlıkla çıkabilen bir motosiklet. Çok gösterişli. Yanına geldiği zaman standart değil mi? 500, abi 600'lük mü falan vesaire diye soranlar, anlamayanlar söyleyecektir. Motorun arka maşasına hayranım. Gerçekten bir racing stilde yapılmış. Rahmetli Altan Sadan da bunu o şekilde anlatırdı. Önerir miyiz? Yani temiz bir motor bulursanız, parasal bir sıkıntınız yoksa, hani bu granajlar kırıldığında ettiğinde ki bakın şurada bir parça eksiğimiz var. Bulamamış herhalde arkadaş. Bununla ilgili bir sıkıntınız yoksa tavsiye ederiz. Başlangıç hani eğer hani racing'den devam edecekseniz alın arkadaşlar. Hani bu tarz motorda bu altyapı oluşturur yani size. Olay budur. Teşekkür ederim Eyüp. Sağ olasın. <laughs> Ekipman bilinci de oluşturduk. <laughs> Ekipmanları da çıkardı. Abi de böyle bir espri olsun yani ne de şey yaparız, bir uyarı veririz. Evet, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, saygılar.